Bravo Paris be. Aferin kızıma benim. Burada aport. Aport. Haydi. Aport aferin, gel burada. Haydi burada gel. Gel gel gel. Al. Aport. <laughs> Aferin güzel kızıma be. Bravo be. Evet. Paris'imizin çok güzel bir fermasında güzel bir kuş nasip oldu. Rast gelsin tüm avcı dostlara. Haydi bakalım. Bak tam senin önünde burada bir yerde. Haydi. Paris tut. Tut. Paris tut. Bravo. <laughs> Aferin kızım. 2'de 2 bravo Paris. Aport. Aport burada gel al. Gel. Aport gel gel. Al burada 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 burada. Paris. Paris gel Paris. Paris gel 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 gel. Gelsene kızım be, gel be kızım be. Gel kurban olayım gel al. Burada hani. Gel gel gel. Paris. Niye getirmiyorsun? He? Paris babayı niye getirmiyorsun? Evet.
Biraz da aşağı gönder beni. Ondan sonra yara yedik.
<laughs> Hey. Artı 18 yok.
Hiç kurtuluşu yok da.
Çok güzel kuş. İkinci kuşumuz, ikinci farma. 2'de 2. Çok şükür. Bereket versin. Arap Bedo'yla güzel sardık. Kuş almak bana nasip oldu. Rast gelsin.
Aferin bak.
Çok güzel. Bravo kızım be.
Paris. Tut kızım. Düştü düştü bırak. Çok güzel. Düşerken vurdun. Bravo. Aferin kızım. Aferin. Bravo.